Güzel insanlar, selamlar. Bugün üç günlük kampa geldik. Malum yirmi üç Nisan dolayısıyla Cuma'ya denk geldi. yirmi üç Nisan resmi tatil olduğu için yasakladılar. Biz de kendimizi üç günlük karantinaya aldık. Gürçamlara geldik. Muğla Gürçamlara geldik. Güzel bir koy. Yerimiz müthiş. Bugün e, iki arkadaş bana eşlik etti. Mustafa yine annesinin rahatsızlığından dolayı aramızda değil. Bir kez daha geçmiş olsun diyelim. Bu aralar annesi gerçekten de kötü durumda. Elimden geldiğince ben de ona yardımcı olmaya çalışıyorum ama tabii malum pandemiden dolayı hastaneye falan alamıyorlar bizi. Manevi, maddi manevi elimizden geldiğince birbirimize destek olmaya çalışıyoruz bu konuda. İnşallah tez zamanda sağlığına kavuşur diyelim. Nasip. Oh. Balık da vurdu bu arada.
Bence o aldı kaçtı.
Aha, dinle.
Aha var vallahi bir şey var.
Dinle. Geliyor.
Kayıt açık mı?
Açık açık.
Geliyor bir şey geliyor.
Ha, senin balon geliyor Bülent abi.
Vallahi mı? Baba senin balık geldi. <laughs>
O değil, o değil, değil.
Ya değilmiş. Ya keşke o olsaydı ya.
Hanos geldi, Hanos. Renklere bak, mavi mavi. Şimdi zaten birazdan merayı değiştireceğiz. Başka yere gideceğiz. Bir tane daha ot balığı geldi. Aslında taşlık bir yer ama ot balığı nasıl denk geldi ben de anlamadım. Bayağı da büyük ama geri salacağız tabii ki de. Arkadaşlar var. Bizim komşu kampçılar. Onlar da bizim takipçiler çıktı. Paragat atacaklarmış. Yardım istediler. Gideyim onlara hem yardım edeyim. Belki balık çıkarsa balıkları nasipleniriz. Komşu da pişer, bize de düşer. Komşu yakalar, bize de düşer gibi bir şey olacak. Tabii yakalarsak.
Yeriniz güzel ha. Selamünaleyküm. Oo. Dabukalar falan hepsi var burada ya. Ne yapıyorsunuz?
Merhaba.
Merhaba İsmail ben.
Merhaba.
Yusuf ben.
Kubilay ben.
Merhaba, memnun oldum. Başka ne yapıyor?
Merhaba. İyiyim başkan.
Oh, bekçiniz de burada.
Aynen öyle.
Evet evet.
<laughs> Bekçi burada.
Bir size geliyor, bir bize geliyor. Değil mi ne?
Aynen.
Aa, benim, benimkileri de balık vuruyor.
Nereden beslendi oraya gidiyor.
Aynen aynen. Hani paragat nerede?
Hareket burada.
Kestiniz mi yemleri? Ha?
Yiyenler olur mu bu şekilde?
Aynen. Tamam güzel. Sübye değil mi? Kalamar değil değil mi?
Sübye.
Sübye.
Tamamdır. Başı mı?
Şey yok, e, dağılmasın içinde diye.
Ha anladım. Tamam. Hiç sökme onu ya. Sökeceğim mi?
Şey açılmaz o zaman.
Ha. Yok iğneyi çıkarıp zaten yemi aynı yere koymayacağım. Nasıl yapacağım?
Yo, altta ya. Şimdi üzerine taş atacağım biraz.
Hmm. Hmm.
Karışmasın diye.
Ha anladım.
Ondan sonra
İyi getir yemlerini takalım.
Aa o güzel.
Sen taşları nereye koydun başkan?
Bak.
bu taşları atarken bazen iki üç hani şey birden geliyor.
Hmm, karışmasın diye.
Karışmasın, tek tek gelsin diye.
Ha aradan misine sıyrılacak.
Taşın arasından sıyrılıp geliyor. Aynen.
Oo iyiymiş. Kaç? elli iğne mi?
elli iğneli. elli iğneli.
İyi güzel. Yalnız fazla çıkarsa biz de nasipleniriz değil mi?
Aa, her türlü.
Komşu yakalar bize de düşer ya.
<laughs> Tabii tabii.
<laughs> Komşu da
Beraber.
Bakalım attık bir tane.
pişer bize de düşer gibi bir şey olacak.
Aynen aynen.
Hadi bakalım.
Tabii inşallah ya.
Aynen öyle.
Hadi inşallah denk gelir de.
Çıksın da hep birlikte yiyelim ya. Ne güzel olur.
Aynen aynen.
Tabii canım süper olur.
Yaparız yaparız.
Aynen. Harika olur.
Ha beraber yiyelim.
Zaten kampçının balıkçının en büyük şeyi o.
Değil mi bu?
Paylaş, paylaşmak.
Aynen öyle.
Bak.
Bak onlar bile faydalandı ya.
Evet ona verdik, hiç yanımızdan ayrılmıyor valla.
Yani onlarla bile paylaşıyoruz ya. Onlarla bile paylaşıyoruz.
Ayrılmıyorlar. Onlar bizden ya.
Aynen can onlar ya, yemin ederim.
Can can. Vallahi.
Paragatlar hazır mı? Tano da hazır.
Evet.
Sadece sübye.
Evet evet bugün sübye atalım dedik.
İyi ya. Şişme mi bu?
Şişme.
Oo güzelmiş ha.
Evet.
Vallahi.
Çekeyim beyler ben de video.
Hadi tak takozlarla bekliyor sizi.
Allah.
Mektup yazmayı unutmayın. Allah. Islanmamak için bir dünya şey yap. <laughs>
Bravo.
Bravo. Allah.
Allah'tan trafik kontrolü yok denizde.
Vallahi.
Bak dikkat edin, sahil güvenlik çevirme yapıyor ileride. E ehliyeti kaptırmayın ha.
Başka ne yapacağım bunu ya?
Abi koyu geleceğiz, koyu geleceğiz, koyu geleceğiz.
Hadi vur soldan soldan.
Hayırlı Ramazanlar.
Hadi rast gelsin, hadi dikkat edin.
Hadi hadi bakalım. Hadi görüşürüz.
İnşallah.
Hadi sağ ol. Gel. <laughs> Tatlılığa bak. Hadi gel, komşular bizi çağırıyor, gel. Sinema filmi açmışlar. Gidelim sinema filmi izleyelim biraz. Komşular bizi filmi izlemeye davet etti. Bakalım. Bunu da ilk defa yaşayacağız. Nasıl olacak? Gel babacığım gel. Aferin sana, gel. Dün yemek verdik, hiç yanımızdan ayrılmadı köpek.
En güzeli.
Filmi açtınız mı?
Evet abi.
Işığı kapatalım abi.
Ramazan ya.
Film ne?
Orada
Oo, siz
Abi ben bir anladım. E anladın sen ne demek istediğimi.
Abi biz de biz de yayınlayabiliriz. Biz de yayın.
ne?
Sen anladın değil mi ne demek istediğimi?
Sandalye. Heh.
Anlama.
Şuraya bak.
Şimdi büyük kamışları çektim. Çünkü onlarla bir şey alamadım. Sadece ot balığı ve hanostan başka. Bir de Dragonya geldi birkaç tane. Şimdi spini yemleyip atacağım. Yakın mesafede bir kumluk bir bölge var. Buradan belli oluyor, görünüyor. Size de göstermiştim. Şimdi oraya atacağım bakalım. Ya nasip.
Anam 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 anam. Çıldırdı. Of of of. Aldım.
Gelen balığa bakın. <clears throat> Hanos. Normal derin suda olması lazım. Ne işin var babacığım senin kıyıda ya? Bizi bitirdin ya. Bir huzur ver babacığım ya. Huzur ver ya, biraz mırmır alalım, çupra alalım ya. Vallahi. Bay bay.
Evet arkadaşlar. Yarım saat önce şortla tişörtle gezen adam şimdi yağmur fırtına çıktı. Çok güzel yağmur yağıyor. Ama balıktır ne? <clears throat> Paragatçı arkadaş kendini manyak etti. Üç günden beri adam paragat atıyor, yemliyor, yemleyip duruyor, bir tane balık yok. <laughs> Sabah gidiyor yemliyor, bir tane balık yok. Akşam gidiyor yemliyor, bir tane balık yok. Bizde de durumlar böyle. Yağmur. Topluyorum oltaları şimdi. Artık yarın sabah deneyeceğiz bakalım. Oldu oldu olmadı ya nasip. Nasipten ötesi olmaz. Hadi bakalım. İnşallah yarın güzel bir av olur. Sizinle paylaşırız. Geliyor mu? Aha aldı. Aha o ne lan? Oha. Oğlum <laughs> ot balığı. <laughs> Getir bakayım, getir. Getir. Ya tut artık şunu. Tut. Helal sana brocum. Kaldır biraz daha, kaldır şöyle.
Buraya bak.
Ot balığını görelim. Hanos. Renklerin güzelliğine bak. Bak. Aslanım benim be. Nasıl bir duygu?
Vallahi iyi ya.
He vallahi iyi.
Evet.
İyidir ya. Balık tutmak güzel olmaz mı ya?
Tabii.
Aslanım benim.
Renkli renkli, çok güzel renkleri.
Hadi devam ki. Yemle bir daha at hadi bakalım.
Devam.
Yakaladı yakaladı seni kızan. Seni kızan yakaladı. Kızan can ya vallahi aldı. Aferin benim. Hadi görüşürüz. Şimdi kalamara gidiyoruz. Anasını satayım üç gecedir buradayız. İstihbarat gelmez, son gece kaçacağımız gün.
Bir takipçi denk geldi sağ olsun. Abi kalamar çıkıyor. Dün üç tane almış. üç tane mi dört tane mi ne almış. Hem boyları güzelmiş. Ben de dayanamadım. Yorgun olmama rağmen aldım eşyaları, oltalarımı, gidiyorum. Kalamare yakalamaya. Bakalım. İşte hastalık böyle bir şey. Hemen biri bir şey dedi mi? Hadi yürü. <laughs> Bu hastalık böyle bir şey işte. Çok güzel vakit geçirdik. Çok güzel eğlendik. Keyifliydi. Şu güzelliğe bakar mısınız? Harika ya. Gerçekten de harika. Sadece deniz ve kuş sesleri. Başka hiçbir şey yok. Bir de rüzgar sesi. Çok güzel bir yer. Harika. Bayıldım, bayıldım tabiri caizse. Şuraya bak. Bugün, bu gece de dolunay var herhalde. Bakayım ay ışığına. Nerede o? Demin gördüydüm. Nereye gitti lan o? Kaybolmuş. <laughs> Ağaçlardan görünmüyor herhalde. Şimdi bakarım ona. Açıkta gösteririm unutmazsam. Hadi bakalım, Mera'da görüşmek üzere. Oğlum terledim ya.
Arabayla geliyordun, ne oldu?
Ya arabada çadır var, nereye geliyor? İskele de güzelmiş ha, doğal.
Geldin abi.
Hoş bulduk koçum, ne yapıyorsun?
İyidir senden.
Rast gelsin.
Sağ ol.
Sağ ol abi. Gel.
Var mı kalamar?
Allah abi. Anca ya.
Akşam suyu birazdan güneş batınca başlar.
Yani.
Of.
Hem bugün ayda var. Ay olunca güzel oluyor ya.
Ha, iyi mi?
He?
Aynen.
Ay olunca daha mı iyi?
Aynen abi.
Süper abi ya.
Ha, dolunay var sanki, baksana.
Aynen.
Bak iyicene parlamaya başladı.
Ne abi, kayıtta mı?
Kayıtta. Seni alayım mı kameraya?
Ha yok abi.
Bakayım Zokan'a.
Ha?
Yamaçta mı?
Aynen.
Oğlum bu Zokan'ın kıymetini bil ha.
Ha o benim ya. Zaten taktırdık orada.
O Zokan'ın kıymetini şu an yüz yüz elli lira civarında o Zoka.
Aynen.
Ben çok kalamar aldım ondan.
Ben abi tam şurada taktırdık. Şeyle e, sabah bir tane arkadaş var. Dalgıçlık yapıyor da.
Hmm.
Geldim çıkarttırdım onu oradan.
Ha iyi. İyi hadi bakalım, ben de kurulayım.
Geliyor.
Bak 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 bak. Bak şimdi.
Ha ha ha. Aha dur.
Aldı.
Dur dur.
Kayıtta mısın?
Al al al. Yapıştır yapıştır yapıştır. Öyle. Öyle burada aldı ya. Dur yavaş, acele etme. Yavaş. Ulan baya büyük ha.
Japon kalamarı.
Aa, kaçır kaçır. <laughs> Helal sana. Vallahi çok iyi ya.
Ha, Japon.
Oğlum ne biçim kalamar lan bu?
Japon kalamarı İsmail abi.
Japon mu?
Aynen Japon kalamarı.
Nereden biliyor Japon olduğunu?
Öyle biliyor musun? Şey orada bizim balık kalamarcılar var, oradan biliyorum.
He? Öyle mi diyorlar?
Aynen.
<laughs> Çok iyi ya. Harika.
Sen abi.
Süper. Eline sağlık kardeşim. Oğlum Sübiye'yle karış... Sübiye'ye de benziyor ha. Vallahi.
Ee, şey abi işte bu hani mesela normal kalamarların burası şey oluyor ya. Şu kanatları burada oluyor.
Hmm. Aynen.
Bu Japonlar buraya kadar geliyor. Aynı su bir karış.
Evet, öbür kalamarların şeyi kanadı buraya kadar geliyor. Doğru söylüyor.
Aynen.
Değişik. Tebrik ederim kardeşim. Nasıl bunun eti, lezzetli mi?
Süper abi ya.
Ötekinden güzel mi?
Güzel güzel.
Ciddi.
Tabi bu mesela e, diğer kalamar doksan lira yüz liraysa bu on lira daha farklı.
Ciddi. Allah Allah, bu daha iyi yani.
Hı hı.
İlk defa görüyorum ben ya. Baksana renk, yeşil yeşil gözleri falan var. Şöyle alt karnı. Aynen bak buradan daha güzel görünüyor. Bayağı büyük.
Aynen abi.
Normal. otuz otuz beş otuz beş santim falan var. Güzel. Lay kavga etmeyin. Hadi devam edin. Hadi. Öyle gelmez lan arkadaş. Bunu değdiriyorsun hemen. Hemen glow ışığı veriyor. Fosforu. Bak. Bu kadar yetiyor. Bu şekilde. Aa dur. Dur dur. Aldı aldı. Dur. Hayvana bak ya, geliyor kıyıda basıyor ya. Çek çek.
Yalnız iyi almadı abi ya.
Aldın mı yine? Aldı aldı. Tamam ama ya, iğneyi almamış. Aynen doğru söylüyor. Dikkat et. Dikkat et.
Bastı bana da.
Şeyinden tutuyor bak. Bırakabilir, bırakabilir. Bırakmadı helal. <laughs> Allah Allah. Hayvan geliyor kıyıda basıyor ya. Kıyıda geziyor gerçi. Vay arkadaş ya. Bu niye karardı ya? Kaldı bakalım. Ama tükürmesin bak Allah.
Aman abi.
Fena tükürüyor bunlar ya. Aha. Gerçi namluyu boşa. Helal sana brocum. Abi. Çok büyük ama ya. Yarım kilonun üstünde hepsi. Baksana. İyicene kararttı kendini.
Aynen abi.
Hadi bakalım devam edelim. Hani geliyor mu?
Geliyor abi bak aynen.
Aha. Güzel. Dur. Bıç bıç. Ulan bıyında.
Eyvah yalnız çok şeyden.
Vallahi bıyında geliyor.
Vallahi abi çok tehlikeli de.
Tüh. İnşallah kopmaz. Yavaş, acele etme. Bu normal kalamar. Şey, normal kalamar. Helal be.
Oh tamamdır.
Vallahi kopmadı bıyığı. <laughs> Sana verdim sahteye bastın mı?
Aynen abi.
Ulan sizin sahteyi de kopardık iyi mi? Güzel. Demek ki yapacak.
Aynen abi aynen.
Hava yattı. Eline sağlık kardeşim. Şeye bak, hayvanın içindeki bazı şeyler görünüyor. Mürekkepler görünüyor.
Mürekkep abi aynen.
Çok iyi be. Diğerlerini ne yaptın? Motorda mı?
Burada abi şöyle kutuda içinde.
Tamam. Ne yap sonra şey yaparız ya.
Tamam.
İyi hadi bakalım. Devam ki saldıralım.
Devam devam.
Hadi tebrik ederim kardeşim. Görkem. Hani oğlum niye alamıyorum? He? Niye alamıyorum biliyor musun? Çok hırs yaptın da ondan. He? <laughs> Tutacağım diye uğraşıyorsun da ondan. Ara sıra dinlen. Deli yapma kendini, manyak yapma kendini.
Tamam.
Tamam abiciğim hadi. Hadi rast gelsin. Işığı tuttuğun yere kamerayı da tut. Bak bakayım bana. Oğlum her yerim mürekkep yaptı.
Mürekkep değil ya şey.
Oğlum buralar mürekkep bak kapkara oldu.
Hmm.
Mahvettiniz. Bir kalamar aldım. Anam. <laughs> Her tarafımızı mahvettin. Gel. Al kalamarı eline. Görkem. Kaldır kaldır kaldır. Ha, şimdi seni kameraya alırım bak.
<laughs> Aynen aldık.
Aldın kalamarı. Ama bizi de mahvettin. Her tarafımız mürekkep oldu. Şuraya bak.
Bir şey yok ya. İdare ediver gari.
Yapacak bir şey yok. Doğru söylüyorsun. Yapacak bir şey yok. Aferin koçum.
Sağ ol abi.
Sen aşıyı almışsın. Hadi bakalım devam et.
Herkese rastgele.
Rast gelsin. Tolga.
Efendim?
Oğlum ona iyi vuruyor ha.
Ha?
Bak misineyi boşaltmış. Çek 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 çek.
Çek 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 çek, balık var onda.
Çek.
Çek.
Var mı?
Var var.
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 Var dedi valla. Sana durma öyle çek. Aferin. Durma.
Aferin aferin.
Durma.
Yavaş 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 yavaş, geldi geldi, tamam bravo.
Yavaş. Aha geldi. Oh. Oh. O ne lan? Sargoz mu?
Ne bu?
Oo sargoz.
Bravo.
Süper.
Aferin.
Kaldır biraz daha. Kaldır kaldır. Kaldır bakayım. Balığı bayıltmışsın artık. Şöyle kaldır biraz daha. Ha şöyle tut.
Yorgunluktan var ya, tek kişi kaldı.
İyi hadi güzel vallahi kafan kadar sargoz yakalamışsın ha.
Vallahi. Bak az sallanıyor bak. Zor sallanıyor.
Aferin be. Aferin koçum hadi.
Bravo. Aferin.
Hadi yemleyip devam edelim hadi.
Tamam. Hadi bakalım.
Saldır.
Ama devam.
Tolga'ya öğretiyoruz bu sporu. Değil mi Tolga? Keyifli mi?
Hem keyifli hem heyecanlı.
Tolga, keyifli mi?
Keyifli.
<laughs> İyi hadi bakalım. En son o çöpleri toplayalım değil mi yerdeki? Denizin kıyıya attıklarını. Çöp tor torbası var, onları toplayalım. Hadi bakalım.
Evet arkadaşlar, bir avın daha sonuna geldik. Aslında usul çekime balığa gelmedim ben buraya. İngiltere'den bir baba oğul vardı. Onlar illa gidelim gidelim dediler. Hadi ben de hafta sonu yasağını böyle bu şekilde değerlendireyim istedim. Beraber geldik. Güzel vakit geçirdik. Eğlendik. Şimdi gündüz balığına ben çok ağırlık verdim. Gece çekim yapma, yapmayacağım diye. Çünkü kalite düşmesin diye. Çekim kalitesi düşüyor çünkü gece. Bir de yalnız olduğum için ışık yetersiz gelecek. E, kameraman yok haliyle. Gündüz ağırlık verdim. Gündüz de pek verimli olmadı. Gece birkaç mırmır aldık. Kabalidaki aldık. Ee, çok bereketli geçmedi ama bize yetecek kadar. Ee, aslında pişirecektik. Bizim komşular illa balık balık istediler. Onlar da çok uğraştı. Paragat falan attılar. Nasip, nasiplerinde yokmuş. Bu balıkları onlara vereceğiz. Onları da size göstereyim. Çok iri değil balıklar ama yirmi yirmi beş santim aralığında. İki mırmır var. dört tane kabalidaki var. Şey üç tane kabalidaki, bir tane bu sivri burun karagöz. Sargozla karıştırılmasın. Zaten burnundan belli sivri. Bizim kamp alanımız da böyle bir yerde işte. Baba oğul. Gençler el sallayın bak. Bizim Bülent abi ve oğlu. Tolga bir çık oradan, baban arkasından görünmüyorsun. <laughs> Bizim Tolga. Gel. Gel. Bizim bekçi de burada. dört gün, üç günden beri bize eşlik etti. Hiç yanımızdan ayrılmadı. üç gün boyunca besledik arkadaşı. Söyleyeceklerimiz bu kadar. Zaten gündüz çok e, küçük balık vardı. Yemleri çok rahatsız ettiler. Ve e, önümüz sırf ku-, e, otluk. Otluk olduğu için pek verim alamadık. Belli yerlerde kumluk açık alanlar vardı ama oraya düşürürsek alıyorduk balığı işte gördüğünüz gibi. Aldıklarımız da bunlar. Zaten ilk iki gün av yapmadık. Son bir buçuk gündür biraz ağırlık verdik. Olanlar da bunlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.